Juventus'u ağırlıyor. Şampiyonlar Ligi playoff maçı, playoff ilk maçı. Daha önce karşılaşmış olduğu Juventus, daha önce tarihinde karşılaşmış olduğu Juventus kupadan e, yine Şampiyonlar Ligi'nde playoff'ta karşılaştığı Juventus, elediği Juventus diyelim. Daha doğrusu grup maçıydı o. Yine Juventus'la eşleşti Galatasaray. E, görece iyi bir maç. Bakalım yayını daha sonradan izleyecekler için abonelik ve beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bir yayını kontrol etmek istiyorum hemen. Kusura bakmayın. Nasıl çıkıyor ses, görüntü nasıl? Harika. Tamam. Bomba. İlk on birler belli oldu. Yayına girdik. Hemen ilk on birleri saymak istiyorum size. Kalede Uğurcan, sağ bekte Sallai, sol bekte Jakobs, Abdülkerim ve Sanchez ikilisi yine oynuyor. Zaten beklediğimiz durum buydu. Böyle olması gerekiyordu. Gabriel Sara, Lucas Torreira altı numarayı paylaşacaklar. Önlerinde Yunus Akgün, sağ tarafta Barış Alper, sol tarafta Noah Lang, ön tarafta e, Osimhen oynuyor. E, güzel bir kadro, iyi bir kadroyla çıkıyor Galatasaray. Lemina'nın yokluğunda orta alanda biraz sıkıntı yaşayabilir mi diye düşünüyorum ben. Ona da geleceğiz. E, hemen Juventus'un ilk on birini de saymak istiyorum. Kalede Di Gregorio, sol bekte Cambiaso, sağ bekte Kalulu ki çok beğendiğim bir oyuncu. Buna da değineceğim. Orta defans ikilisini Kelly ve Bremer oluşturuyor. Yine Bremer'i de çok beğeniyorum ciddi anlamda. Ee, orta alanda dört üç üç formatıyla oynuyorlar. Ee, Locatelli, Koopmeiners, e, Thuram ki e, sakattı, yetişebilecek mi falan derken Thuram da oynuyor. Opsiyon olarak kullanılabilecek iyi bir futbolcu. Ee, Kenan sol açıkta, önde yine orta saha oynayan, merkez orta saha oynayan McKennie oynuyor ki sağ, sağ tarafta da Flavio Conceição, Sergio Conceição'nun oğlu oynayacak, forma giyecek. Eşim girdi, selam verdi. Merhabalar canım. Hoş geldin. Yayında ikimiziz. <laughs> Baş başa. Birazdan geliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İnşallah yayın e, çıkar. Şu anda muhtemelen çok büyük e, yorumcular var yayında. Biz <laughs> önerilmiyor olabiliriz ama sağlık olsun. Yine de biz yayınımızı yapacağız. Galatasaray Juventus maçı şöyle değerlendirmek istiyorum. Maça da yarım saat gibi bir süre kaldı. Zaten çok uzatmayacağım da.
Ee, tabii ki gönülden Galatasaray'ın kazanmasını istiyoruz. Galatasaray umarım kazanır. Fakat şöyle bir durum var. Juventus'un son üç maçı, son üç resmi maçında puan kaybetti. Kupada Atalanta'ya dört sıfır yenildi. Son lig, son iki lig maçında Lazio ile iki iki berabere kaldı. Inter'de deplasmanda üç iki mağlup oldu. Galatasaray'da son maçlarını kazandı ama oyun anlamında tatmin edici bir oyun sergileyemedi diye düşünüyorum. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde çok farklı oynuyor. Ee, Zahramino geldi, selam demiş. Ne diyorsun oğlum demiş. Selam demiş. Ee, terbiyeye davet ediyorum seni. <laughs> Öyle diyeyim. Fenerbahçeliyim. Güzel. Hoş geldin. Sen tabii ki Nottingham Forest maçını da Perşembe günü yapacağız. O zamana bekliyoruz seni yayına. Abone değilsen bir abonelik ve beğeni bekliyoruz senden. Evet, gelenler var ama okuyamıyorum ha isimlerinizi. Çok garip nickleriniz var. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Juventus'un ben bu son üç maçını, daha doğrusu son iki maçını izledim. Baktığım zaman oyun anlamında gerçekten çok iyi bir oyun oynuyorlar. Spalletti ile beraber Ekim ayında Spalletti geldi takımın başına ve yükselen bir oyunu var Juventus'un. İyi bir oyun oynuyor, kompakt bir oyun oynuyorlar. Üçlü defans yapıyorlar esasında. Diziliş dört üç üç gibi görünse de esasında üçlü oynuyorlar. Özellikle Kalulu bir sağ iç gibi oynuyor. Burada Bremer'i, Kelly'yi bunları da ileride göreceğiz. Hücum yaptıklarında altı yedi kişiyle beraber hücum yapıyorlar. Yıldız anlamında baktığımız zaman Galatasaray'ın yıldız sayısı Juventus'tan daha fazla şu anda. Osimhen, Leroy Sané, Noah Lang, İlkay, baktığımız zaman bu isimler daha önde gibi şeyden Juventus'tan ama Juventus'un bir takım oyunu bazında çok çok iyi oynadığını bugün hatta yayına çıkmadan önce tekrar bir e, izleme şansım oldu. Maçlarını tekrar bir izlemek istedim. E, gayet Inter maçında on kişi kalana kadar iyi bir oyun sergilediler. E, gol pozisyonlarına da girdiler. Lazio maçına döndüğümüz zaman tek kale oynadılar neredeyse. Bireysel hatalar yaptılar. Şuna dikkat ettim ben. E, duran toplarda ve yan toplarda zayıflar. Kalelerine gelen yan toplarda zayıf olduklarını gördüm. Özellikle Gregorio kalecileri e, bu anlamda bir tık zayıflık gösterebiliyor. Biraz mesela şansı yaver gitmese Inter maçı e, beş altı gole kadar gidebilecek bir maçtı. Direkten dönen toplar falan da vardı baktığımız zaman. E, tabii ki on kişi kaldıktan sonra yakalamış olduğu fırsatlar da vardı. Burada da Inter'in kalecisi çok başarılıydı.
Bu anlamda Juventus, eski Juventus'u bizim işte doksanlı yılların sonunda iki binli yılların başlarında o Del Piero'lar, işte Trezeguet'ler, Patrick Vieira'lar, Nedved'lerin olduğu, Buffon'ların olduğu kadro gibi düşünmüyorum asla. Ben o zamanlar mesela İtalya'da e, takip ettiğim, e, izlediğim, beğendiğim kulüp kesinlikle ve kesinlikle Juventus'tu. Arkadaşlarım Milan'ı falan tutardı. Ben e, Juventus'u desteklerdim o anlamda baktığımızda. Ama o Juventus'tan baktığımızda eser yok. İsim anlamında eser yok. En büyük yıldızları milli oyuncumuz Kenan Yıldız. Gerçekten de onunla da sözleşme yenilediler. O da sözleşmeyi tekrar imzaladıktan sonra gerçekten e, ciddi anlamda iyi bir performans göstermeye başladı. Oyunun yıldızı, oyunu çözecek oyuncu anlamında daha fazla serbestlikle tanıdı Spalletti ona, Spalletti gelişiyle birlikte. Ciddi anlamda McKennie mesela Beşiktaş'ın devre arasında gündemine gelmişti. Merkez orta saha oynuyor. Son maçlara baktığımızda McKennie gol ve asistlerle çok öne çıkıyor. Benim de izlemiş olduğum bu Lazio ve Inter maçlarında yine asisti var. E, golü de var Lazio maçında. Çok ciddi sayıda ileriye ataklar geliştirebilen bir oyuncu. Bugünkü dizilişte de yine sanki böyle santraforsuz oynuyor gibi Juventus. Ve e, kompakt, komple baskılı beraber oynayacak bir takım e, hürriyetinde görünüyor. E, Galatasaray'a gelecek olursak Galatasaray zaten e, baskılı oynamayı seven, özellikle elli bin elli beş bin kişilik e, kendi taraftarı önünde ve Şampiyonlar Ligi'ne çok fazla iyi oynayan bir takımdan bahsediyoruz. Bu maç beni yoru-, yordu yani. Kafamda çok düşündüm ben bu maçı. Kafamda yordu bu maç beni. Niye yordu? Galatasaray'ın gerçekten bu sezon özellikle şu son iki maçında baktığımda böyle bir Galatasaray maçı değildi bunların hiçbiri. İyi performans gösteremediğini düşünüyorum. Ee, yıldız futbolcularla sonuca gitti. Oyun anlamında tatmin edici değildi. Ama kazanmayı bildi. Juventus'un oyununa bakıyorum. Oyunu iyi fakat sonuç anlamında kötü. Bu anlamda baktığımda gollü bir maç bekliyorum. Yani iki tarafta rahat gol bulabiliyor, onu gördüm. Şimdi Juventus eksik kalmasına rağmen gol bulabiliyor. Ee, sol bekte oynayan Cambiaso, sağ bekte oynayan Kalulu inanılmaz derecede ileriye çıkışlar yapan oyuncular. Ciddi anlamda çok farklı bir maç olacak. Ee, biri beni sevmiyormuş, onu yazmış. Tekrar bana selam vermiş. Ee, Esra diyor ki bugün iki takım da baskılı oynayacak. Bizim gönlümüz Galatasaray'dan yana, tabii ki almasını gönülden istiyoruz. Aynı şekilde tabii ki Galatasaray'ın almasını kesinlikle istiyoruz ama e, zor bir maç. Yani lig performansını değerlendirdiğimiz zaman istediği sonucu alan takım Galatasaray.
Son üç maçına baktığımız zaman Juventus'un ki çok iyi takımlarla oynamış. Inter, Lazio, Atalanta ligin önde gelen takımları. Bunlardan da e, galibiyet alamamış bu üç maçtan da. İkisinde yeniliyor, bir tanesinde berabere kalıyor ve hatta Atalanta'ya dört sıfır gibi farklı bir skorla yeniliyor. Bu da baktığımız zaman Galatasaray'ın çok e, işine gelebilecek bir oyunmuş gibi görüyor ama ben çok öyle düşünemiyorum. Yani çünkü oyuna baktığımız zaman oyunu gerçekten iyi. Galatasaray'ın ne yapacağı çok önemli bugün. E, şimdi no, Sané tercihi yok bugün. Nolang ve Barış Alper'i oynatıyor hoca. E, yani Barış Alper'in oynaması bence iyi. Bence iyi çünkü baskı yapacak güçlü oyuncuya ihtiyaç var Osimhen'le birlikte. Özellikle orta sahası Galatasaray'ın bugün e, zayıf kanadı gibi. Yani Yunus ve e, Gabriel Sara orta alanda zaten çok fizikli oyuncular değiller. E, tam tersi de e, Int, e, Juventus'ta orta sahası çok güçlü oyuncularla donatılmış şekilde. Nurhan geldi. Avrupa'dan Galatasaray'ı destekliyoruz. Başarılar diyor. Hoş geldin Nurhan. Sağ ol abicim. Ee, Jack Grealish maçta hakem tarafsız olacağı için Juventus'un en az dört gol atıp handikaplı bir şekilde <laughs> alacağını tahmin ediyorum diyor. Esra da Galatasaray iki bir yeneceğiz diyor. Alacak diyor Galatasaray'a. Evet, burada e, Jack Grealish'in bin dokuz yüz üç Beşiktaşlı arkadaşımızın tahmini Juventus kazanacağı yönünde. Ben açıkçası şu kazanır bu kazanır diyemeyeceğim bir maç. Yani çok kafayı yordum. Yani üç sonuca da açığım. Beraberliğe, gollü beraberlik düşünüyorum açıkçası. E, gollü beraberlik olabilir. Yani iki ikiler e, birbirinin üzerinde olacak gibi düşünüyorum. Yani en az dört gol <laughs> izleyeceğiz gibi görünüyor. E, biri de yense şaşırmam. Yani ikisi de yenebilir. Ama ben biraz daha beraberliğe yakınım ve gollü bir beraberlik bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Ha şöyle bir şey, bu playoff ilk maçı, ikinci maçı da biliyorsunuz Juventus'un sahasında oynanacak. Öyle olunca Galatasaray burada kazanmak isteyecektir. Açıklar da verecektir. Arkadaşın dediği gibi handikap da olabilir. Yani Galatasaray'ın istekli baskılı oyununa Juventus çok iyi cevap verip e, skor üretebilir ki e, özellikle orta sahada Galatasaray hakimiyet kuramama durumu söz konusu olacak gibime geliyor açıkçası benim. Galatasaray orta sahayı da eğer dediğimiz gibi kaybederse o yapmış olduğu baskılarda, yani sol bek ve sağ bekinden kanatlardan girip orta sahadaki de o güçlü kuvvetli oyuncularıyla ortadan delici bir şekilde gelirse Juventus, Galatasaray'ın işi çok zor olabilir. Dediği de olabilir yani, bilmiyorum, gerçekten hiç şaşırmayacağım. Ee, Esra bu akşam milli yıldızımız Kenan Yıldız'a da başarılar diliyorum diyor. İkisi birden, hadi bakalım. Hem Galatasaray'a hem de Kenan Yıldız'a başarılar. Evet ama kazanan Galatasaray olsun. Ee, Nurhan diyor ki abi inşallah Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Samsun'da, Karabağ'da yener. Allah'ın izniyle Karabağ'ın da bu akşam mı maç Karabağ'ın, yarın herhalde. Vallahi Karabağ'da tabii ki buradan başarılar diliyoruz. Ee, Fener maçına da, e, Samsunspor'a da onlara da başarılar diyoruz. Fenerbahçe maçının da Perşembe günü analizini yapacağız. Maç öncesi. Ona da bekliyoruz. Jack Grealish diyor ki yok yok abi, objektif olmakta cidden fayda var. Hakem desteği olmadan Galatasaray Avrupa'da hiçbir şey yapamaz. Çünkü Süper Lig'de her sene hakem kayırmalarına alıştılar. Avrupa'da tempoya dayanamıyorlar. <laughs> Ya Galatasaray Avrupa'da daha özellikle de büyük takımlara karşı, isimli takımlara karşı ezildiği bir maç yok. Ciddi anlamda gayet iyi oynuyor. Atletico Madrid maçına baktığımız zaman bir bir berabere kaldı. City iki sıfır e, yenildi ama e, City ilk sekizi zorluyordu ki o maçta zaten Galatasaray'ın çok bir galibiyetini de beklemiyordum ben açıkçası ve şöyle bir şey söyleyeyim. E, City net bir takım. Yani City şu anda geç, mesela Paris Saint-Germain, Liverpool, ne bileyim hatta Barcelona, hatta Real Madrid, e, Arsenal'ı bir tarafa koyuyorum. Bayern Münih. Şu anda üç tane net takım var bence Avrupa'da ciddi anlamda ısıran ve Şampiyonlar Ligi favorisi olarak gördüğüm benim. Ee, Arsenal, City ve Bayern Münih. Bunlar gerçekten çok farklı oynuyor. Bunun dışında kalan tüm büyüklerle Galatasaray başa baş mücadele eder diye düşünüyorum. Barcelona dahil. Dün akşam Girona Barcelona maçını izledim. iki bir kazandı Girona. Ee, şeyin kalecisi, Barcelona kalecisi inanılmaz toplar çıkarttı. Çok atak, çok baskın oynadı Girona. Ee, iyi de oynadılar. Belki atmış oldukları ikinci golde Türkiye'de olsa o faul verilebilirdi. Ona bir şey demeyeceğim ama netice itibariyle Barcelona'yı da zorladılar. O sebeple Galatasaray dediğim gibi bu saydığım üç takım haricinde yine büyükler Paris Saint-Germain dahil, işte Liverpool dahil ki Liverpool'a karşı kazandı. Atletico Madrid'i, Real Madrid'i, Barcelona'sı hiç fark etmez. Şu anki form durumlarına baktığımız zaman belki bir, bir tık da Inter diyebilirim. Inter de çok garip oynuyor çünkü. O sebeple Galatasaray bu takımlara zorluk çıkartabilir ama oyun anlamında Avrupa'da büyük takımla karşılaşması Galatasaray'ın bence çok büyük avantaj.
Zaten Liverpool tamamıyla bahis maçıydı. O maçta kazanan sadece bahis baronları oldu. Kimse sanmasın ki Galatasaray Liverpool'u yendi. O maç sahada oynamadan önce masada oynandı diyor. İddialı bir açıklama. Tabii ki biz bunları bilmediğimiz, duymadığımız şeyler. Onunla ilgili çok fazla bir yorum yapamayacağım sevgili Jack Grealish. <laughs> O yüzden düşüncene de saygı duyuyorum. Nurhan diyor ki abi Kenan Yıldız bence gol atabilecek oyunculardan biri. Zaten şöyle, takımın yıldızı Kenan Yıldız Juventus'ta en formda, en dikkat çeken, on numaranın teslim edildiği, efsaneleşmiş Del Piero'nun formasının teslim edildiği oyuncu olarak Kenan Yıldız zaten Juventus'ta çok büyük dikkat çekiyor. Milli yıldızımız olması da gerçekten çok önemli. Artı Kenan sözleşme de yeniledi. Performansı da sözleşmeden sonra daha da arttı. İyi oldu Kenan adına. Ama bugün Kenan'ı Galatasaray umarım üzecek. Tabii ki iyi olan kazansın ama gönlümüz tabii ki Galatasaray'ın kazanmasından yana. İki elemeli bir maç olması sebebiyle de Galatasaray burada özellikle kazanmak isteyecektir diye düşünüyorum ben. Galatasaray geçmişinde yine Juventus'la karşılaştı. Hem Fatih Hoca zamanında da karşılaştı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Sneijder'in gol attığı bu ertelenen bir maç vardı. Kar sebebiyle gündüz oynadı ertesi gün. Orada bir sıfırlık bir galibiyeti var. Deplasmanda iki iki berabere kalmıştı. Daha öncesinde herhalde bu doksanlı yıllarda mı iki bin üç yılında mı yalan olmasın yine Juventus'la karşılaşmıştı. Orada yine bir galibiyet ve beraberlik var. Yani Juventus Galatasaray esasında çok da şey gelmiyor, yani zor gelmiyor diyebilirim. O yüzden yine ben gollü bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Ee, keyifçi gelmiş. Jack herhalde düşman demiş. Yok, kendisi Beşiktaş taraftarı, bin dokuz yüz üç çünkü <laughs> şeyi. E, kendince objektif olarak düşünüyor. Biraz da belki taraftarlığını vermiş olduğu şeyle. Ben bu arada Beşiktaşlıyım. Onu da söyleyeyim. Bazı şeylerine katılmış olduğum durumlar da var tabii ki ama e, şu an Avrupa maçında dediğim gibi ben her zaman Galatasaray'ın büyük takımlara karşı, Avrupa'da isimli takımlara karşı çok daha iyi oynadığını e, söyleyebilirim. Arkadaşlar bu arada e, beğeni sayımız çok az. Bir ekranda beğenilere biraz şöyle parmak atarsak sevineceğim. Abone değilseniz de abone olursanız yayınlarımızı bildirimler açıp takip edersiniz. Yine buradan birlikte sohbet etmeye devam ederiz. Jack Grealish düşman değilim, objektifim demiş. Keyifçe sallıyorsun. Baron filan nerede gördün? Orada mıydın? Cemal hoş geldin güzel kardeşim. Şahin gelmiş. on bir sayar mısın? Yeni geldik demiş. Sayalım hemen Şahin. Sağlıklı on bir yani. Arkadaşlar bir ekrana çift tıklayıp beğeni sayımızı arttıralım lütfen. Şahin hoş geldin. on biri tekrar sayıyorum Galatasaray'ın.
Uğurcan Çakır kalede, sağ taraf, sağ bekte Sallai, sol bekte Jakobs, defans ikilisi Sanchez ve Abdülkerim ki beklenen ikiliydi. Orta alanda Torreira ve Gabriel Sara, onların önünde Yunus Akgün. Sol tarafta Noa Lang, sağ tarafta Barış Alper Yılmaz, en önde de Osimhen oynayacak arkadaşlar. Ee, Jack Grealish diyor ki Juve dört üç üç dizilişiyle çıkmış, full ofansif oynayacak. Bence seyir keyfi yüksek bir maç izleyeceğiz. Ee, dört üç üç gibi gösteriyor ama esasında da çok öyle oynamıyorlar biliyorsun. Locatelli defansa doğru da geliyor. Merkez orta sahada biliyorsun. Orayı üçleyip ondan sonra Cambiaso ve e, Kalulu'yu hem sol hem sağ açık olarak kullanıyor ve orada McKennie de zaten önde bir santrafor pozisyonunda gibi görünüyor fark ettiysen. Esasında o da merkez orta saha oyuncusu ki gizli golcü olarak çıktı artık. Vlahovic falan forma giyemez oldu. Son zamanlarda gol ve asist katkısıyla çok yüksek. Ee, çok ofansif e, takım halinde çıkıyor Juventus. Yani ceza sahası içinde bak bugün belki altı yedi futbolcu normal bir seyir halindeki atakta, duran toptan bahsetmiyorum. Seyir halindeki atakta bir e, set oyununda beş altı futbolcuyu e, ceza sahası içinde göreceğiz. üç oyuncu garanti veriyorum yani böyle üç oyuncu garanti veriyorum ve çoğunlukla da beş altı oyuncu göreceğiz. Ee, Cemal diyor ki abi gerçekten zor bir maç olacak. Evet, zor bir maç tabii ki. Şahin diyor ki ya abi yuh ya, Sané ve Singomuz ne yapacak bu takım ya, ilk yarı iki tane yiyeceğiz diyor. Umutsuz, evet ben de zor bir maç olduğunu düşünüyorum. Tunçer Demirkol yeğenim hoş geldin. Ee, fizik olarak sahada ayakta kalabilirse bu Juventus'a karşı şansı yüksek demiş. Futbol gözünü sevdiğim yeğenim. <laughs> E, fizik olarak işte sıkıntı da orada. Lemina'nın olmayışı bence büyük bir handikap. E, yayının başında da bundan bahsettim. Orta sahada fizik gücü yüksek olmayan Yunus, Gabriel Sara var. Sadece orada Torreira'ya kalmış. Ama baktığımız zaman Juventus'a Locatelli'ler, Kopenhagen'ler hepsi orada. E, McKennie'ler e, çok fizik gücü yüksek, tempolu oynayan oyuncular. Bir de son üç maçını e, Juventus son üç resmi maçında kazanamamış bir Juventus var. Atalanta'ya yenilmiş kupa maçında, lig maçında Lazio'ya berabere kalmış ve Inter'e de yenilmiş bir Juventus var. Zorlu bir fikstürden geliyor. Bir de Galatasaray'la karşılaşıyor. Galatasaray Cuma günü oynadı. Juventus Pazar günü oynadı. Böyle de bir durumu var Juventus'un. Baktığımız zaman iki güne bir maç yapıyor. Pardon, cumartesi günü oynadı.
Hem de e, seyahatle gelmiş bu takım yani. E, deplasmana geliyor. Galatasaray'ın fizik gücü daha yüksek olması beklenebilir bu anlamda ama ben sanmıyorum ya. Çok orada farklı bir futbol oynanıyor çünkü. Emrah Kartay açık hayırlı Ramazanlar demiş. Teşekkür ederiz Emrah. Sizlere de hayırlı Ramazanlar. İnşallah Galatasaray alır. İnşallah tabii ki böyle bir Allah bu da okuyamadım. Beyler like tuşunu kırın diyor. Evet arkadaşlar biraz şu like'a basalım. Hala beğeni sayımız çok az. Yaşar diyor ki reis dört maç var da oynayalım diyor. Ondan sonra gelsinler bizi de alsınlar değil mi? <laughs> Bahis soruşturmasında. <laughs> Yok öyle bir şey. Biz buradan maç vermiyoruz arkadaşlar yani. Maç skor tahmini kesinlikle yapmıyorum ben. Sadece dediğim gibi gollü bir beraberlik bekliyorum. Burada da skor tahmini falan kesinlikle yok. Ama Fener, Galatasaray'ın ve Juventus'un da kazanma durumuyla da ilgili şaşırmam. Yani bu maç özelinde öyle yani. Galatasaray kesin kazanır diyebileceğim bir maç değil. Juventus'un da kesin kazanır diyebileceğim bir maç değil. Çünkü daha yıpranmış bir Juventus var ama güçlü oyunculara sahipler ciddi anlamda. Güzel oynayan kazanır, güçlü bir takım Juventus. Hırslı olursak kolay gol yemezsek diş geçirebiliriz demiş. Umarım öyledir. Samet hoş geldin, selam demiş. Ee, Jack Grealish tekrar buradan diyor ki abi benim fikrimce Barış Alper'i ilk yarı rakibi yormak için oynayacak. İkinci yarıda Sané ve Icardi'yi sokar, Osimhen'le çift forvet oynar diye tahmin ediyorum. Sen ne düşünüyorsun? Bu söylediğin oyuncular ikinci yarı girecektir muhtemelen ama Barış Alper tabii ki orayı o kulvarı zorlayabilecek güçlü fizikli tek oyuncu o. Yani orta alanda da baskı anlamında da Osimhen'le beraber baskı yapabilecek oyuncu şu anda o var. Güçlü fizikli olan da o var ama City maçında da gördük bazen fiziği de yeterli kalmıyor bu Avrupa'daki oyunculara karşı. Ama Juventus o kadar İtalya Ligi sert bir lig olmasına rağmen daha teknik bir takım gibi görünüyor benim izlediğim kadarıyla. Cemal diyor ki abi eskiden skor tahmini yapıyordun, şimdi ne oldu? Abim hiç skor tahmini yapmadım ya. Ben hiç skor vermedim. Arkadaşlar buradan skor veriyorlar. Onları okuyorum. Belki orada benim skor tahmini yaptığımı zannetmişsindir. Ben skor tahmini yapmıyorum ya. Biraz önce eşim bir skor tahmini yaptı mesela. iki bir onu okudum. Ee, öyle bir şeye denk geldiysen öyle olmuştur. Yoksa ben skor tahmini yapmıyorum. Sadece hani kazanır diyorum ben mesela. Geçen Başakşehir maçı vardı. Yine e, Beşiktaş'ın. Fener'in Trabzon maçı vardı. Bunlar da zor maçlardı ikisine baktığımız zaman. Ben Fener'in kazanacağını düşündüğümü söyledim. Beşiktaş'ın kazanacağını düşündüğümü söylemiştim. Bunun gibi yani ki hani Galatasaray Eyüp karşısında zaten kaybeder dememiz de çok normal bir olaydır. Kazanacağını söylüyoruz zaten.
Esra diyor ki zafer inananlarındır, inanıyoruz Galatasaray'a başarılar diliyoruz demiş. <laughs> Teşekkür ederiz. Ee, çok büyük destek veriyorsun Galatasaray'a Esra'cığım, sevgili eşim. Ee, o da gerçekten benle beraber artık tüm maçları takip etmek zorunda kalıyor kızcağız da. <laughs> Beraber izliyoruz. Şimdi geçeceğiz. Beraber maçı izleyeceğiz. O da skor tahminlerini yapıyor. Geçen hafta, pardon hafta sonu oynanan Beşiktaş maçında iki bir Beşiktaş kazanacaktı. Yine bir e, şey olmuştu. Hatta iki bir maç olunca koştum ben, öptüm falan. E, ya ben sana ne dedim, bunu söylersin demişti. Sonra üç iki kazandı Beşiktaş, iki ikiden sonra üç iki kazandı. E, tahminleri tutuyor gerçekten. Artık o da farklı bir gözle bakmaya başladı. Arkadaşlar bu arada ekrana bir çift tıklayalım. Gerçekten bu beğeni sayımız çok az ya. Ciddi anlamda. Ayıp size. Cemal, Kenan Yıldız'ı ne demiş? Abi Kenan Yıldız'ın yıldızı inşallah kayar <laughs> demiş. Yani Cemal, Kenan da bizim çocuğumuz. Türk milli takımının oyuncusu. Biz de bugün tabii ki şey olmasını, kazanmasını istemiyoruz takımının ama e, Kenan Yıldızı da kaymasın ya. Öyle olmasın yani. Hani o düşük bir performansla çok da göstermesin. Netice itibariyle aa, Kenan da buymuş falan diye demesin insanlar. Kenan da yine kendi kalitesini ortaya koysun. Ee, çok da düzgün bir, çok da beyefendi bir insan. Bugün Fatih Terim'in onunla ilgili söyledikleri vardı. Geçen sene Fatih Hoca'yı ziyarete gelmiş Kenan. Orada hocam diyerek direkt hemen gitmiş, sarılmış, sohbete başlamış falan. O da aynı düşüncede, çok saygılı, çok terbiyeli bir çocuk olduğu yönünde. Yıldızlığı dışında çok mütevazi bir insan olduğu yönünde. Gerçekten e, Kenan'ı da seviyoruz yani. E, şey olarak da, rol model olarak da e, vardır ya hani böyle işte biliyorsunuz İngiltere'de Beckham, işte Portekiz Cristiano Ronaldo. Hani Messi böyle yakışıklıyla falan gündemde değil tabii ki, o kariyeriyle gündemde ama e, Kenan da aynı zamanda yakışıklı bir genç olmasıyla da e, Türk milli takımını tanıtması anlamında da Türkiye'ye sempati duyulması yönünde de e, Kenan güzel bir figür esasında, rol model olabilecek bir e, karakter. İyi bir futbolcu da aynı zamanda, yıldız bir futbolcu. Ee, onun her zaman iyi oynaması taraftarıyım. Tabii ki bugün üzülen taraf olmasını da istiyoruz. Abi ben de iyi espri. Ne demiş? Abi ben de iyi espri yapıyorum ya. <laughs> Aynen Cemal, güzel. Tunçer diyor ki Del Piero'nun on numaralı formasını almasıyla bu takım için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Aynı fikirdeyim gerçekten. Yıllarca o on numara askıda kaldı. Del Piero'dan sonra ona teslim edildi. Ciddi anlamda büyük işler yapacak, büyük işler yapacak Kenan. Kesinlikle ikonik bir oyuncu olacak diyor Tunçer. Evet. E, şu anda da yani yapmış olduğu sözleşme, Juventus'un ona vermiş olduğu değeri zaten gösteriyor. E, sözleşmesini uzattılar, istenilen maaşı verdi filan Juventus'ta.
He o gol kastı demiş. Onu anlayamadım. Ee, Kenan gerçekten iyi yerlere geldi zaten. Daha büyük yerlere sıçrama yapacaktır ki Juventus tabii ki bizim dediğim yayında da söylediğim gibi yani bizim iki bin doksanların sonu iki binli yılların başlarındaki Juventus gibi değil. Juventus'u bilmiyorum, belki şimdi yayındaki arkadaşlar çok bilmiyor olabilir ama Tunçer gayet iyi biliyor. iki binli yılların başında Juventus bir efsaneydi. Efsane bir takımı vardı. Şamp- doksanlı yılların sonunda Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu da kazanmışlardı. Yine Del Piero'nun oynadığı maçlarda. Zidane vardı bu takımda. Sonrasında iki bin dört iki bin beş yıllarında yanlış hatırlamıyorsam şike davasıyla falan filan küme düşürüldü. Sonra işte takımdaki as oyuncular gitti geldi, toparlanma süreci filan derken sonra tekrar şampiyonluk, yine, yine bir şike süreci filan derken puan silinme cezası. Juventus zor zamanlar geçirerek eski günlerine dönmeye çalışıyor. Keyifçi ne demiş? Şuraya baktığımızda Galatasaray eğer yenerse bazı kişiler üzülecek gibi duruyor. Evet. Bu arada abone olmayan arkadaşlar varsa sizden abonelik de bekliyorum. Keyifçe, ondan sonra işte Jack Grealish. Hadi bakalım. Sizlerden de bir abonelik bekliyoruz. Ee, Tunçer de diyor ki PES oynarken az yenmedin bizi diyor. Aynen ya. PES'te oynarken <laughs> güzel oynuyorduk. Ee, güzel özlediğimiz günler. Buradan da o günlerimizi yad etmiş olduk. Arkadaşlar yarım saatlik bir yayın oldu. Yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlerden yine tabii ki abonelik ve beğeni isteğimiz olacak. Her yayında olduğu gibi. Sizlerle beraber büyüyeceğiz. Galatasaray'a başarılar diliyorum. Daha sonra Avrupa'da oynayacak Fenerbahçe ve Samsunspor'a da başarılar diliyorum. Perşembe günü yine sizlerle birlikte olacağız. Fenerbahçe Nottingham Forest maçının bir analizini yapacağız. Onun öncesinde de yine biraz Galatasaray'ı konuşuruz. Bugünkü maçı konuşuruz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.